Zehra kaldırmış olabilir mi?
Arama yaptı. Yatak odasına bakıyor.
Zehra?
Telefon tuvalet masasında. Ayşe yaklaşıp aldı.
Alo?
Ayşe'cim sen misin?
Evet abi benim. Zehra telefonunu evde unutmuş.
Zehra dışarı mı çıktı?
Evet abi.
Anladım. Tamam Ayşe'cim. Ararım ben seni sonra.
Bir sorun mu var?
Hayır hayır. Ben Zehra'yı merak ettim o yüzden. Konuşuruz canım.
Ya evden çıktıktan sonra görmedim ama dışarıda işi vardır herhalde.
Tamam canım.
Tamam abi.
Telefonu kapattı, tuvalet masasına koydu, gidiyor. Ömer düşünceli.
Yine nereye gittin? Nereye?
Ömer, adam daha fazla beklemeyeceğini söylüyor.
Bu iş buraya kadarmış.
Nihat'ın tadı da kaçtı. Ömer odaya dönüyor, Nihat peşinde. Kumral adam.